Merhaba arkadaşlar.
Yeni bir vlogtan hepinize merhaba. Allah.
Beni bu vlogda ilk defa görüyorlar galiba, değil mi?
Evet. <laughs> Evet, bugün yanımda Emir var.
Bugünkü konuk benim.
Emir Stanford'a gidiyor. Ee, Robert'ten tanışıyoruz. Robert'ten çok yakın arkadaşım. Ondan sonra bugün U C Berkeley Stanford buluşması gerçekleştiriyoruz. Emir hala düz gidiyoruz değil mi?
Gerçi iki okul düşman ama biraz düz düz gidiyoruz yani.
<laughs>
Bu arada Sausalito'ya gidiyoruz. Bir balıkçı köyü San Francisco'nun ilerisindeki. Bize şimdi şey dedik ya, yolda çekelim video. Bir konsept var ya hani şeyde, arabada giderken video çekiyorsun falan.
Ben biliyorsunuz U C Berkeley'e gidiyorum. Emir de Stanford'da. Bu iki okul Amerika'nın gerçekten böyle hani en rakip okulları, düşman okulları gibi söyleyebilirim. Özellikle ikisi birbirine çok yakın olduğu için mesafe bakımından, ikisi de Kaliforniya'nın en iyi okulları olduğu için çok fazla kapışma oluyor. Ee, bu Big Day, Big Game Day'i anlatmak ister misin?
Evet, bir, bir oyun var yani şey, ne oyunu?
Amerikan futbolu.
Amerikan futbolu oynuyorlar yani.
<laughs> Bir oyun mu?
<laughs> bu, bu dönem online oldu ya, hani herkes online. Bu iki okul normalde iki okul aynı ligdeler ve birbirlerine karşı Amerikan futbolu oynuyorlar ve bu oy, bu bayağı gündem oluyor. Yani normal her bir, bir sene Stanford'da, bir sene Berkeley'de oynanıyor. İşte Stanford'da oynayınca Berkeley'ler geliyor. Berkeley'de oynayınca Stanford'dakiler geliyor falan. Yani genellikle hep Stanford kazanıyor tabii de.
Falan.
<laughs>
Geçen sene Berkeley kazandı.
Ya ama kaç yılın üstüne yani.
Of, evet, yani çok uzun zaman sonra Berkeley kazandı ve inanamazsınız Berkeley'de artık nasıl yani inanılmaz kutlamalar, aşırı böyle eğlenceli olaylar falan.
Ama bu sene tekrar kaybettiler.
Bu sene kaybettik aynen.
Evet. Bu sene aldık.
Ee...
Stanford'da şey arasında çok bir competition da var. İkisi aynı bölgede ya, böyle startup bölgesinde falan. Hani biraz böyle Stanford'lar Berkeley'leri eziyorlar. Berkeley'ler biraz Stanford'ları eziyor galiba.
<laughs> Aynen böyle şey oluyor, çok rakip oluyor yani.
Böyle ikisi arasında evet.
Ee, şöyle diyeyim, Stanford direkt hani Silikon Vadisi'nin direkt yanında, Palo Alto bölgesinde. O yüzden e, ve Stanford özel bir okul ve çok pahalı. <laughs> Hem çok yakın olduğu için hem de buradan mezun olan insanlar aynı iş yerine girmek istedikleri için işte standart nedir? Amazon'dur, işte Netflix'tir, Facebook, Google falan gibi böyle. Hani sürekli yarışma oluyor ikisi arasında. Neyse.
Bir C S yarışı da var ikisinin arasında bence.
C S dediğin?
Hani Berkeley'nin C S'i de bayağı iyi.
Evet, evet.
Stanford'un da iyi.
Aa, bu arada mühendislikte e, birinci sırada M I T seçilmiş bu sene. İkinci ve üçüncü, işte ikinci sırada Stanford'da Berkeley mühendisliği paylaşıyor.
Evet. Berkeley.
O yüzden hani anlayacağınız bayağı böyle e, baş başa gidiyor, baş, başa baş gidiyorlar. E, tabii hani biraz kültür farkı var şu şekilde. Stanford özel okul olduğu için, Berkeley devlet okulu olduğu için biraz farklılıklar görüyor.
Evet, tam onu konuşuyorduk hatta açmadan önce videoyu. Biraz daha Stanford'da daha, Berkeley çok daha büyük bir okul ve çok daha fazla student body'si var. Daha fazla öğrencisi falan var. O yüzden de daha böyle Kaliforniya'dan gelen hani farklı Kimliklerden, farklı e, sosyoekonomik durumlardan gelen insanlar da var. Stanford biraz daha özel bir okul gibi. Daha ya ikisi, o Stanford'da da farklı insanlar olsa da daha belirli bir seviyenin üstündeki insanlar da var maddi durum olarak ve imkanlar olarak.
Şey söyle, in-state, out-state tuition'lardan bahset.
Aynen. Bir de Stanford'ın biraz şeyi de değişiyor. Şimdi Stanford özel okul olduğu için siz in-state'ten mi başvuruyorsunuz, out-state'ten mi başvuruyorsunuz? O kadar fark etmiyor yani. Her şekilde Amerikan Amerikanların hepsi aynı parayı ödüyor. International'larda dahi hepsinin şeyi aynı. Öde, ödemesi gereken miktar aynı. Ama Berkeley'de mesela eğer Kaliforniya'dan başvuruyorsanız o zaman düşüyor tuition'ınız. Çünkü siz Kaliforniya'nın bir residence'ısınız. Residence'ısınız.
Türk Türkçe kelimeler kullandı.
Yani evet, Kaliforniya'nın Kaliforniya'da yaşayan bir vatandaşsınız. Ve daha yeni alışıyoruz ya.
Evet.
Kaliforniya'da yaşayan bir vatandaşsınız ve hani bu devlet okulu olduğu için de Berkeley hemen fiyat düşüyor. Stanford'ın bir de şöyle, Stanford yabancı öğrencilere de şey yapmıyor. Need, need blind dediğimiz bir konsept var. Yani maddi durumuna bakarak seçiyor yabancıların da. Yani tamamen orası kapalı okumuyor. Amerika için kapalı okuyor maddi durum kısmında ama yabancı için okumuyor. O yüzden gelen Stanford'a gelen mesela yabancılar da çok böyle imkanları yüksek olan insanlar oluyor genellikle.
Aynen. Yani bu- buna kıyasla Berkeley'de eğer yabancıysanız Berkeley size burs vermiyor. Stanford veriyor özel okul olduğu için.
Evet.
Ee, ama e, Berkeley'de Berkeley'de Amerika'da yaşayan bir Kaliforniya, Kaliforniya'da yaşayan bir Amerikalıysanız o zaman inanılmaz düşüyor. Normalde okulun okula gitme ücreti yurt hariç kırk bin dolarken direkt Kaliforniya'da yaşayan bir insan olarak insan için on bin dolara düşüyor okul. Böyle hani inanılmaz bir fark oluyor.
Bayağı ucuzluyor yani. Hmm.
Aynen. O yüzden şey konuşuyorduk biz de. Berkeley çok böyle rahat bir yer. Yani kimse böyle aşırı güzel giyinmek için çabalamaz. İnsanlar pijamalarıyla dışarıda dolaşırlar. Çok böyle hippie kültürü var.
Hmm, evet. Bize o hippie kültür o kadar da yok yani. Ama Berkeley'nin biraz şeyi de öyle. Şehri de öyle yani. Şimdi hani thrift shop'lar var böyle, eskici dükkanları falan var.
Aynen. Aynen.
Böyle vintage yerler, kafeler falan.
Aynen. Bir de aynen Berkeley bir de şeymiş yani en dünyanın en aktivist okullarından bir tanesi. O yüzden bu aktivizm hani çerçevesinde çok fazla işte zenginlik falan, para, pul o çok önemli olmuyor. Daha böyle bilim odaklı yapmaya çalışıyorlar. Ama Stanford'un olduğu mekan çok zengin mekan olduğu için direkt düz gidiyorum Emir.
Evet, evet. Stanford'un olduğu mekan da bu arada Palo Alto denilen bir yerde. Orada da bütün bu Google'ın, Microsoft'un, Amazon'un hep şeylerin olduğu yer. Hani headquarter'larının olduğu yer. O yüzden de genellikle orada çalışan insanlar Palo Alto'da yaşıyorlar. Ve mesela şeyler aşırı yüksek yani.
Kiralar değil mi?
Kiralar, yemek fiyatları falan hani çok çok Amerika'nın çok çok üstünde yani. Hani aşırı pahalı zaten her şey. O yüzden de Stanford'un biraz olduğu yer daha burjuvazi diyebiliriz yani.
Aynen. Ya ama Berkeley ile Stanford arasında bir hani arabayla yarım saat kırk beş dakika bir mesafe var diyebilirim.
Evet ki özellikle burada araba almak aşırı, araba almak, araba kiralamak aşırı kolay. Zipcar denilen bir şey var.
Mesela şey yapıyorsunuz, kayıt oluyorsunuz ona. Saatlik beş dolara benzin dahil araba kiralayabiliyorsunuz. Ve hani araba gayet hani düzgün bir araba oluyor. Eski falan değil yani. O yüzden de çok kısa hani gidebiliyorsunuz işte Berkeley'e ya da San, şey, San Francisco'ya falan merkezine.
Aynen, her yere rahat rahat oradan oraya oradan oraya gidebiliyoruz. L A mesela arabayla beş saat falan diyebiliyorum ben.
Evet, L A beş saat falan.
Şu anda bir balıkçı kasabasına geldik. Neydi buranın ismi, hep unutuyorum Emir.
Sausalito.
Sausalito. O kadar güzel ki bakın.
San Francisco'nun kuzeyinde Golden Bridge Köprüsü'nün diğer tarafında kalıyor.
Aynen. Bakın şurası San Francisco.
Köprü de şunun arkasında.
Gold, aynen. Golden'da bu Golden Gate de buranın arkasında kalıyor. Şöyle göstereyim. Şurası Alcatraz. Ee, şuradaki ada hapishaneymiş eskiden.
Hapishane. Good, how are you? We, we don't have a reservation, but we have a...
Burada masaj yapıyorlarmış.
Ben Matematik elli bir diye bir ders alıyorum.
Ne dersi?
Matematik elli bir.
Ne, ne ya?
Linear Algebra.
Hı.
C S'e giriş dersini alıyorum. yüz altı A. Zaten bu Stanford'un en ünlü derslerinden bir tanesi.
yüz altıya ben Koç'ta aldım işte.
Evet işte öyle.
Benim Koç Üniversitesi'nde Stanford'un bir programı vardı birlikte. Yaz okulu var, böyle iki haftalık bir kodlama programına gitmiştim. Java, Java öğrenmiştik ama onda.
Biz Python.
Hmm, ilginç. Ama yüz altı A'ydı o da.
Evet.
İsmi işte, hatta Emir'le de orada karşılaşmıştık. Emir araştırma yapıyordu Koç'ta. Ben de Stanford'un programına katılmıştım. Şimdi onun dersini alıyormuş. <laughs> Başka?
Bir zaten yüz altı A var. Seneye işte B'sini alacağım.
Hı.
O direkt ben yüz altıları tamamlayınca hani coding'de iyi bir yerden başlamış oluyorsun. Başka ne alıyorum? Bir tane tarih dersi alıyorum. Formation of Contemporary Middle East diye.
Hı. Orta Doğu'nun kuruluşu gibi mi?
Aynen, böyle İsrail falan o konuda tartışılıyor.
Hı hı.
Bir tane de sculpture dersi alıyorum.
Ne yapıyorsun?
Sanat.
Heykel falan mı?
Aynen, mesela şey yaptılar. Ee, bana üç D printer gönderdiler.
Aa, odana.
Evet. Bedava.
Üç boyutlu film.
Bende kalacak bir de.
Evet, Stanford'a gitmeniz için başka bir neden.
üç D printer'da.
<laughs> Odanıza üç boyutlu printer yolluyorlar.
üç D printer gönderdiler. İşte onlardan bir tane sculpture falan yapmamız gerekiyor.
Sen tutsana.
Bu bütün dersi işte online'a çevirmişler. O yüzden de mesela bütün her şey kitleri gönderiyorlar sana. Bütün lab'ler de öyle oldu zaten.
Peki sculpture ben ne bileyim e, böyle hamurla falan yaparsın diye düşünüyordum. Üç boyutlu printer ne alaka?
Yok işte hani onunla da yapabiliyorsun yani modern hani sculpture'da.
Ha, model sculpture. Ha, gerçi.
Geçenden de şey aldım, ekonomi aldım.
Hı hı.
Bir tane simbolik sistemlerin ilk dersini aldım. Simbolik sistemler diye bir bölüm var Stanford'da. Bu bölüm felsefe, dil bilimi, psikoloji ve bilgisayar bilimlerinin karışımı gibi ve farklı çok farklı concentration'ları var. Mesela örneğin dil bilimiyle mesela bilgisayar bilimlerini birleştirerek mesela iPhone'daki Siri nasıl çalışır ve nasıl mesela cümle kurar. Hani mesela bununla ilgileniyor bölüm. Ya da mesela psikolojiyle birleştirerek mesela şey hani böyle bebeklerin öyle öğrenmesi ve bebeklerin öğrenmesiyle mesela beraber makineleri nasıl programlarız ki makineler hani machine learning'i en aktif bir şekilde ve en etkili bir şekilde yapabiliriz.
Ne dedi?
Laf mı attı? Bilmiyorum.
<laughs> Arabadan laf yedik de.
<laughs> Simbolik bilimlerin ilk dersini aldım. Ee, şeyini aldım, ekonomi aldım. Sanat tarihi dersi aldım bir tane. Bir de bir tane şey aldım. Evet, zorunlu bir tane İngilizce dersi alman gerekiyor. Onu almıştım.
Bu sırada ben de e, üniversitenin ilk yılında aldığım dersler kodlama, mühendislik, <laughs> matematik, <laughs> fizik. <laughs>
Stanford'un biraz şeylerinden bahsedeyim. Requirement'larından, o almanız gereken derslerden bahsedeyim. Şey, Stanford'da aldığınız dersin sadece bir bölü üçü bölümünüz için gerekli olan dersler. iki bölü üçü istediğiniz dersleri alabiliyorsunuz. Ve Stanford şeyiyle biliniyor. Çok az zorunluluğu var. Almanız gereken çok az ders zorunluluğu var. Yani mesela siz mühendislik okusanız bile almanız gereken zorunlu derslerin sayısı hani gayet az ve kolay bir şekilde bitirebiliyorsunuz. Stanford şey açısından iyi bir okul yani. Hani çok fazla seçme özgürlüğünüz var ve mesela mühendislikten girdiyseniz mühendislik okumak zorunda değilsiniz. Değiştirebiliyorsunuz ya da mühendislikten girmediyseniz e, mühendislik okuyabiliyorsunuz sonradan da. Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Şeyden bahsedelim. Berkeley ve Stanford'un not ortalamaları ve derslerin zorluğundan bahsedelim. Bunun için Stanford konusunda ne dersin?
Şimdi Stanford ve Stanford da öyle bir okul, Harvard da biraz öyle bir okul. Bu okullarda çok fazla not enflasyonu var.
Biraz zor.
Bu da ne demek? Mesela insanlar zaten şey oldukları için, başarılı oldukları için ve biraz hırslı oldukları için okul bu kadar zorlamak istemiyor insanları ve biraz daha kolay not veriyor. Mesela siz A artı aldıysanız bir dersten dört nokta üç yapı geliyor mesela ortalamanız. Yani şu demek oluyor. Bir A eksi dersinize A artı alarak aslında dört nokta sıfıra tekrar taşıyabiliyorsunuz. Ki bu Berkeley'de yok. Yani büyük ihtimal çoğu okulda yok.
Yani
dört nokta üçün A, A artının dört nokta üç getirmesi.
dört bizde mesela. A artı dört.
Bir de şey, Stanford'da mesela bu Chicago mesela çok zor bir okul. Bizim mesela C S yüz altıda A'da işlediklerimiz Chicago'da böyle dört hafta beş haftada işleniyor. Hani o yüzden de yani <laughs>
<laughs> Berkeley'de de öyle. <laughs> E, anlat sonra ben Berkeley tarafını anlatayım.
yani o, o yüzden o kadar böyle ağır, yani dersin kalitesi çok iyi ama o kadar da böyle şey değil yani. Ağır değil ve biraz daha siz kendiniz dengeleyebiliyorsunuz yani programı. Onun dışında
Şey diyorlar genelde, hani Stanford'a girmesi çok zor ama hani biraz daha okumak daha nispeten daha rahat, daha kolay.
evet.
Çünkü çok destek ayırıyorlar. Akademik e, hocalar falan çok destek veriyor. Danışmanlar çok destek veriyor diyorlar. O yüzden Berkeley çok şikayetçi bu konuda.
Bir de
Ee, bunun yanında Berkeley'de şöyle, Berkeley'nin not ortalaması çok düşük bir okul. Yani ortalamayı çok zor veriyor. Yani puanları çok zor veriyorlar. Çünkü çok fazla kişi var. O yüzden hani böyle en iyi nasıl ayırt ederim, en iyi öğrencileri nasıl <laughs> e, zorlarım gibi düşünüyorlar. O yüzden puan almak bayağı sıkıntı. Dersler çok çok ekstra zor yapıyorlar. Onun nedenini anlayamadım yani. Neden bu kadar zor yapıyorlar bilmiyorum ama derslerimiz cidden çok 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 zor.
bir de size şey de var mesela, bir C S'e geçmek için belirli bir ortalamayı tutturman lazım. Öyle bir şeyler var.
Aynen.
Mesela bizde onlar yok. O nedeni de evet.
Siz de istediğini okuyabiliyor musun?
Bence onun nedeni de şeyden dolayı. Çok fazla insan olduğu için mesela herkes C S'e hani yüklenirse o bölüm hani yeterli olmaz şeyi.
Hı hı.
O yüzden dengelemek için o not ortalaması şey olarak kullanıyorlar. Seçme olarak kullanıyorlar.
Aynen, aynen. İşte eee, o yüzden
Bu okulların hani büyüklüğüyle de alakalı biraz o yüzden.
mesela örneğin ben Berkeley'e mühendislik olarak girdim ya. Ben fakülte değiştirmem benim için daha kolay.
Hı hı.
Ama e, hani mühendislik girmeyen birisi mühendislik fakültesine girmek için çok çok zorlanıyor. Çok düşük bir kesim geçebiliyor. O yüzden girdiğin departmanla kalıyorsun genelde. Departman dışında istediğin kadar değiştirebiliyorsun. Ama mesela C S'e girmek için örneğin galiba üç nokta üç mü? Ya da öyle bir ortalama tutturman gerekiyor ve bazı derslerinin çok yüksek olması gerekiyor. Burada çok güzel bir yerdeyiz.
Aynen. Belki daha fazla yelken vardı. Şimdi herkes şey yapmış ama gün de battı.
Evet. <laughs> Gün batımı.
Vallahi bu kamerayı böyle koyabilmek için <laughs> çektiğimiz ızdırabın haddi hesabı yok.
Gel biraz yaklaş.
Yani bugün yorucu oldu ya. Bayağı bir şeyler yaptık yani. Bayağı konuştuk ettik, muhabbet ettik, yürüdük falan. Teşekkür ederim bu dolu programından bana yer ayırdığın için.
<laughs> Ben teşekkür ediyorum. Şey, peki sana şunu sorayım. Şu anda memnun musun hayatından? Ne yapıyorsun?
Ya ben açıkçası çok memnunum çünkü burada olmak gerçekten hani farklı insanlarla bir ara- bir arada olmak, farklı yerlerden gelen insanlarla, farklı hayata farklı bakan insanlarla bir arada olmak yani çok şey kazandırıyor, çok şey fark ettiriyor. Ya, o yüzden çok memnunum ama günün sonunda bence hani mutluluk da şeyden gelmiyor yani. Nerede olduğunla, nerede okuduğunla, ne iş yaptığınla ilgili değil, biraz da kendinle de bitiyor. Sen ne istiyorsun, ne başarmak istiyorsun?
Hangi nerede bulunmak istiyorsun? Hani kendi hedeflerin, kendi isteklerin, kendi hayata bakış açınla da ilgili. O yüzden ben mutluyum çünkü benim şu anda olduğum yer bana uyduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ama tabii zaman gösterecek yani, belli olmaz hiçbir şey.
Hatırlar mısın, biz ikimiz de on ikinci sınıftayken şey gibi oluyor.
Hı hı.
Hani bir sonraki sene nerede olacağını kesinlikle kestiremiyorsun.
Yani,
Hiçbir fikrin olmuyor. Ama bir şekilde hani okullar da seni zaten ona göre seçiyor. Kendi mutlu olacağın yere göre onlar da bilerek seçiyorlar.
hı hı. Bir de böyle hani bu üniversiteye girerken hep böyle üniversiteye girmeyi düşünüyorsun ama sonra ilerisini çok düşünmüyorsun. Ama üniversiteye gel- gelince fark ediyorsun ki hani ilerisi hayat gerçekten hani bir yol yok. Çok farklı yollar var. Çok farklı kariyerler var. Çok farklı insanlar var. Ve hani günün sonunda bunları seçmek, hani hangisiyle beraber olmak istediğine zaman ayırmak falan sende bitiyor yani. Bunu fark etmek falan önemli. Bunu biraz lisede daha az fark edebiliyorsun. Ama bence üniversitede biraz daha hani farklı imkanları görüyorsun, farklı şansları görüyorsun, farklı bulunabileceğin yerleri görüyorsun ve kendi farklı hani versiyonlarını da görüyorsun.
Aynen. Peki işte şey anlatsana. Hani mesela arkadaşların nasıl insanlar oluyor ya da nasıl geçmişler oluyor? Yani örneğin Forbes'daki kız falan gibi mesela.
Aynen, mesela bir tane kız var. Ee, kız Kanada Forbes, yani otuz yaşının altındaki Forbes dergisinin en iyi otuzuna seçilmiş. Kanadalı bir kız. on yedi yaşında. Hatta kız bir tane Türk meme sayfasına çıkmış böyle şey diye. Ee, zekayla çalışan, böyle düşünceyle çalışan robot yapma şeyi böyle hani. Kız böyle çok ultra bir kız mesela. İşte ha böyle girişimcilikle ilgili falan böyle sürekli.
Bu Elon Musk'ın yaptığı gibi mi böyle beyninle çalışan?
Evet evet aynen. Böyle kısa bir girişimcilikle ilgili böyle falan.
Çok ilginç.
Böyle dünyadaki en ünlü böyle girişimcilik şeylerine, şirketlerine ve yatırımcılık şirketlerine gitmiş, böyle şey vermiş de. E, danışmanlık vermiş falan mesela. Aynı zamanda uçak ehliyeti var böyle. Kanada Havalimanı'na gitmiş. Kanada hangarından uçak ehliyeti almış kendine, uçak sürüyor. Sonra böyle mesela bir tane oda arkadaşım benim geçen dönem şeydi böyle. Çocuk şeyle çok ilgiliydi böyle. İşte organik üretmek, doğaya zarar vermeden işte tarım yapmak falan. Şey mesela Nijerya'da böyle İsviçre'de falan çiftliklerde çalışmış falan. Çiftlikleri incelemiş falan böyle. Sonra Stanford'da şimdi çiftliğinde ta- yani çalışıyor böyle haftada üç kere dört kere falan aynen.
Hadi be.
Mesela o böyle şeyle ilgiliydi. Çok doğal yollarla tarımcılıkla ilgiliydi.
Hmm. İşte o, o çok ilginç. Yani hani böyle yerlere geldiğinde ön- ö- önce kendini bulmak, kendini hani mutlu olacağın bir yere gelmek çok önemli. Ama geldiğinde de şunu fark ediyorsun. Etrafındaki olan insanlar o kadar ilginç, o kadar farklı kültürlerden, yerlerden geliyor ki.
Hı
Mesela ben de az önce Emre onu söyledim. Yani dün oda arkadaşımla görüştüm. Geçen seneki oda arkadaşımla. Kız şu anda bir şirket kurmuş ve United Nations ve UNICEF'le iş yapıyormuş. Afganistan'da e, yapıyor bu işi. Şu anda Amerika'dayken yapıyor yani. Hani dedim ki kızım ne yapıyorsun yani? Çok çok iyi yani.
hı.
Hani herkes bir şeyler yapıyor. Aynı zamanda Başka bir arkadaşım Google'da staj yapıyor. İşte e, başka birisi Amazon'da işe girdi falan. Hani böyle ekstrem durumlar oldu. Ya ekstrem değil aslında, bu normal. Buranın normali bu. Değil mi?
Ya buradaki insanlar ya da Berkeley'deki, Stanford'daki insanlar bence gerçekten böyle hayatta belli hani şeyleri olan, arzuları, istekleri olan, hani o passion dediğimiz şeye sahip olan insanlar ve bunlar için böyle bir sürü şey başarmış ve bunların peşinden de koşan insanlar. Ya mesela işte bir kız var mesela Romanyalı. İşte Romanya'daki ilk feminist şeyi kurmuş falan böyle. Örgütü kurmuş falan böyle. İşte Birleşmiş Milletler'le çalışmış falan. Kadınların şeylerini, hayatlarını yükseltmek için falan. Yani çok farklı hikayeler var ve bu hikayelerin çoğu bence siz ilgi o, o konulara ilgi duymasanız da size farklı açılardan ilham verebiliyor size yani. Hani farklı açılardan farklı bakmanızı sağlayabiliyor. Ve bu farklılık bence burayı özel kılıyor. Ve aslında bence bu bölgenin, yani Bay Area denilen bölgenin bu kadar böyle inovasyona verdiği önem ya da hani gelişime verdiği önem, teknolojiye verdiği önem bu farklılıkları çok iyi kullanmasından da geçiyor.
Peki şey için ne düşünüyorsun? Mesela şimdi ikimiz de Robert'liyiz. O yüzden hep hani bana gelen sorular şey oldu hani abi siz Robert'lisiniz zaten, hani o, siz imkan bulduğunuzda geldiniz falan.
Hı hı.
Hani biz ne yapabiliriz işte staj araştırma ya da böyle başka projeler nasıl bir şeyler yapabiliriz diye sorular soruyor. Ben şey diyorum genelde hani bu burada da öyle kendin bulman gerekiyor. Kendin bir şeylere yazman gerekiyor. İnsanlara yazman gerekiyor. E-mailler atman gerekiyor. Hani e, olduğun ortam sana imkan sağlamıyor olabilir. Ancak kendin imkanını yaratman gerekiyor bazı durumlarda. Gerek burs bulmaktan tutun işte staj bulmaya kadar. Çünkü biz de şu an öyle yapıyoruz.
Hı hı.
Yani bakmayın mesela Berk
Evet, hiçbir şekilde bu imkanlar yani direktmen önüne sunulmuyor zaten.
sunulmuyor yani. Lisede de eğer size sunulmadıysa hani Robert, biz Robert'te yine birbirimizi görüyorduk yani. Mesela sen ben, beni görüyordun, ben bir şey yaptım diye sen yapmak istiyordun, ben seni görüyordum. İşte aa Emir bunu yapmış, ben de böyle bir şey yapayım diye. Hani eğer sizin böyle görecek etrafınızda insanlar yoksa o zaman hani başka birilerine bakmaya çalışın ya da kendiniz bir şeyler yapmaya çalışın. Çünkü en azından üniversite için konuşayım. Üniversitede kimse sizin elinizden tutmuyor. Kimse gel şöyle bir imkan var demiyor. Kendin koşturman gerekiyor. Koşturduğun imkanlarda da bir sürü yarışma oluyor. Yani bir sürü insan o imkanı istiyor olabiliyor. Öyle öyle öğrene öğrene, C V'lerini birilerine göndere göndere, red ala ala. İşte.
Evet, deneye deneye bence de önemli olan konu burada ve hani şey aslında bir, bel- hani belirli bir mesela programlardan, imkanlardan çok kendiniz bir şeyleri de araştırdığınızda daha farklı şeyler bulabiliyorsunuz. Mesela ben de gittiğim stajın hepsinde kendim zorlayarak yazdım. Mesela ilk defa lise, şey, liseli öğrenci ben oluyordum genellikle.
Hı hı.
Hani, hani sizin bazen zorlamanız gerekiyor. Bazen hani onların da öyle bir konseptleri olmuyor. O stajları hani şirketleri. Çünkü daha önce liseli birisi çalışmamış ya da üniversiteli birisi çalışmamış ama kendiniz işte isterseniz ve istekli davranırsanız Şey bulabilirsiniz.
Hı hı.
Bir de bence şey bu üniversiteye giriş konusunda da hani şey diye düşünmeyin. Yani mesela işte ben işte şunu tanımıyorum, o yüzden onun yanında staj yapmadım, şu şirkette staj yapmadım, o yüzden şu beni, beni şu üniversite kabul etmeyecek falan diye bir şey yok. Yani buradaki üniversiteler biraz şeye bakıyor. Siz kendi imkanlarınıza göre ne kadar yaptınız, kendi imkanlarınızı ne kadar iyi kullandınız.
Çok doğru. Çok doğru.
Ya da mesela o üniversite Türkiye'deki X bir okulla Y bir okulu karşılaştırmıyor. Yani X okulun kendi içindeki imkanlara bakarak o X okulundaki öğrenci nasıl hani performans göstermiş, Y okulundaki öğrenci kendi olanaklarını kullanarak nasıl performans göstermiş. Bunlara bakıyorlar. Ya da sizi mesela Türkiye'den başvuran biri olarak mesela sizi işte Çin'deki birisiyle ya da mesela New York'taki birisiyle karşılaştırmıyor. Çünkü New York'taki insanın büyük ihtimal staj olanakları ya da araştırma olanakları sizden daha fazla olacak yani. Hani ama tabii ki Afganistan'daki birisinde daha az olacak yani.
Hı hı.
O yüzden herkesi kendi içinde değerlendirdikleri için bu sistem içinde siz kendi elinizdeki imkanları kullanmanız önemli ve hani bunda sakın da şey hissetmeyin. Hani işte dünyada bir sürü işte olimpiyatlara katılanlar var ya da e, Birleşmiş Milletler'de staj yapanlar var, var. Ben yapmıyorum, o zaman ben giremem. Öyle bir şey de yok yani. Çünkü sizin içinde bulunduğunuz konumun içinde ne yapıyorsunuz ve nasıl değerlendiriyorsunuz, bu önemli.
Bu çok çok doğru bir nokta. Yani hem maddi durum hem imkan açısından falan da.
Evet.
Yani şöyle bir durum var. Mesela siz Türkiye'nin en ücra köşesinde yaşıyor bile olsanız, işte bir köyde çok az bir imkanla yaşıyor bile olsanız, sizin bu hikayeniz size özgü bir hikaye olduğu için, sizin yaşamınız olduğu için bu. Mesela kendi imkanınızla ailenize destek olmak için belki e, bir çiftlikte bir şey yapmışsınızdır. Kendi e, hayvanlarınızla başka bir şeyler yapmışsınızdır. Hani herhangi bir ne yaptıysanız yapın, kendi olduğunuz durumu ve bulunduğunuz konumu geliştirmeye çalıştıysanız, başka insanlara yardım etmeye çalıştıysanız ona göre değerlendiriliyorsunuz. Yani bu da sizin özel bir hikayeniz. Bu yani Stanford Berkeley hep böyle ilginç insanları almak istiyor. İlginç insanlar bir arada toplansın, bir şeyler yapsın, bir şeyler kursun, startuplar kursun, işte şirketlerde birlikte e, iş yapsınlar ve bir grup olsun, sosyal ağ olsun diye çabalıyor.
Hı hı.
O yüzden olabildiğince farklı hikayeleri birleştirmeye çalışıyorlar.
Evet. Son bir şey daha söyleyeceğim. Bence bir de bu staj olan staj hani şeylerin sadece staj yapmaktan daha çok hani şunu yaptım, şunu yaptım, yaptım deyip C V'nize yazmaktan çok burada bakılan şey gerçekten bu yaptığınız şey size ne kadar uyuyor ve sizi ne kadar tamamlıyor ve hikayenizde ne kadar bir yer el-, elde ediyor.
Hı hı.
Yani siz mesela çok alakasız bir yerde staj yaptıysanız hani şu hani hiç size hiç uymayan, sizin ilgi alanınıza hiç uymayan bir yerde bu zaten belli oluyor C V'nizde ve hani niye burada staj yapmış ki diyor ya da mesela o stajın oraya sadece yazılmak için konulduğu belli oluyor.
Hı hı.
O yüzden hani gerçekten inandırıcı ve dürüst, yani uyuşması, uyuşması gereken bir şey olması lazım. Zaten Amerika'da tüm başvuru olayı hani şey üstüne, güven üstüne bir olay.
Hı hı.
Kimse bir şey kanıtlamanızı beklemiyor. Ama nasıl aslında bu güven sisteminin içinde siz gerçekten bir şeyi sahte olarak yaptıysanız zaten ortaya çıkıyor. Çünkü hani her şeyin birbirini tutması gerekiyor yani mantıken.
Hı hı.
Ve buna bakıyorlar. Her şey birbirini ne kadar iyi tutuyor. Yani siz mesela örneğin mesela Diyelim bir ücra köşesinden başvurdunuz Türkiye'nin. Hani sizin böyle X bir yerinde mesela bir yerde staj yapmanız olmanız mesela hani, hani böyle abartılı bir şekilde yazdığınız bir şey çok göze çarpacak zaten. Bu, bu hani insan bu imkanı nasıl buldu diyecekler. O yüzden gerçekten inandırıcı olarak gerçekten sizin isteklerinize, sizin ilgi alanlarınıza eşleşen stajları bulmanız ya da araştırmaları bulmanız önemli bence.
Güzel bir konuşma oldu.
Aynen, evet, güzel.
<laughs> Ben lisede bunu izleseydim bence etkilenirdim diye gibi hissediyorum. <laughs> Umarım faydalı olmuştur. Ee, burada da Berkeley Stanford buluşmamızı sonlandırdık. Şimdi Emir'i BART'a getirdim.
Evet.
Metro'ya dönecek kendisi Stanford'a.
Bir dahakine seni Stanford'da bekliyorum. Bu videoyu Stanford'da açalım.
Anlaştık, anlaştık.
Evet.
<laughs> Öyle Emir'cim, çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim Aslı'cığım.
O zaman bir vlogun da sonuna geldik. Ee, görüşürüz.
Görüşmek üzere. Sizi öpüyoruz buradan.
<laughs>